Herkese merhaba. Yapi F X tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle Fed'in açıklamalarına, Fed'in toplantısına odaklanıyor olacağız ve aynı zamanda tabii ki mümkün olduğunca Evergrande krizinden ve tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın olası kararlarından bahsediyor olacağız. Şimdi özellikle ons altın tarafı ile başlayalım. Ardından endekslere ve diğer e, varlıklara doğru ilerleyelim. Şimdi e, bildiğiniz üzere Fed'in alabileceği kararlarla alakalı e, dün ve daha önceki günlerde bazı açıklamalar yapmıştık. Bu açıklamalarda mümkün olduğunca sizlere e, detaylarını aktarırken e, varlık alım programındaki değişimden söz etmiştik. Altını baskılayabilecek olan, yine Türk lirasını baskılayabilecek olan e, unsurlardan bir tanesi bu demiştik. Enflasyon ve ekonomik büyüme konusuyla alakalı ve aynı zamanda işsizlik oranıyla alakalı olarak Fed'in ciddi bir probleminin olmadığını biliyoruz. Sadece iyileşme sürecinin devamını, iyileşme sürecinin istikrarını takip etmek istiyorlardı. Bu yönde de zaten istediklerini elde ettiklerini düşünüyorum. Ee, iş gücü piyasasında iyileşme devam etti. Enflasyonda bir miktar e, gerileme gözlemliyoruz ve yüksek ihtimalle de önümüzdeki dönemlerde bir miktar daha sürdürülebilir bu gerileme. E, çok doğal bir şekilde Fed'in burada varlık alım programı ile alakalı daha e, şahin bir tavır sergileme ihtimali ön plana çıkmış oldu. Güvercin bir tavır sergilemekten ziyade şahin bir tavır sergilemesi durumunda, beklentileri karşılaması durumunda Fed'in e, bin yedi yüz elli iki bin yedi yüz yirmi dokuz bandına doğru sert bir geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Tabi daha öncesinde çıkış göstermek isterseniz bin yedi yüz altmış üçten de çıkabilirsiniz. İşlemlerinizi bu yönde revize edebilirsiniz. Ama genel hatlarıyla baktığınızda e, özellikle geri çekilmelerin devam etmesi ile alakalı olan e, kısımda varlık alım programının e, yarattığı baskı önem arz ediyor. Şimdi bir diğer konu Evergrande konusu ons altın tarafında talep artışına sebebiyet verdi. Şimdi e, biliyorsunuz Perşembe gününe kadar ödemesi gereken e, tahvil e, geri ödemelerinin e, bir kısmını aslında gerçekleştirmiş e, şeklinde açıklama yapıldı. Ancak ne kadarlık bir kısım ödendi? Nasıl ödendi bu tutarlar? E, buna yönelik bir açıklama yapılmadı. Sadece yuan cinsinden ödeme gerçekleştirildi diye bir açıklama geldi. Hisse senedi piyasası bundan pozitif etkilendi. Endeksler yukarıya tırmanmış oldu bir miktar. Ancak e, hala riskin atlatılamadığını söyleyebiliriz. Risk atlatılamadığı için de çok doğal olarak e, mevcut şartlar altında ons altının yukarı yönlü fiyat hareketinin e, devam etme olasılığı da hala masada duruyor. Bu sebeple şunu göz ardı etmeyelim lütfen. Ons altın Fed'in açıklamalarıyla beraber bir miktar geri çekilme gösterebilir. Ancak Fed'in açıklamalarına rağmen, bu görüntüye rağmen geri çekilme yaşansa dahi Evergrande krizinin iki bin sekiz yılında gerçekleşen o Lehman Brothers'la başlayan e, krize benzer bir sonuç doğurabileceği de göz ardı edilmemeli. Farkındaysanız Amerika'dan da Almanya'dan da Asya piyasasından da gelen açıklamalar ve e, endişeler aslında bu yönde. Yani ikinci bir Lehman Brothers problemiyle karşılaşır mıyız sorusu. Şimdi bununla karşılaşıldığı takdirde e, unutulmaması gereken konu e, geri çekilmelerin bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz elli iki, bin yedi yüz yirmi dokuz gibi kademelere gerçekleşebilecek olan geri çekilmelerin Evergrande kriziyle beraber çok hızlı bir şekilde ons altında yukarı yönlü etki yaratma ihtimali de var. Yani burada toparlanma çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Bunu göz ardı etmediğimiz sürece, yani bin yedi yüz seksen sekiz bin yedi yüz doksan beşe doğru toparlanmanın da yaşanabileceğini göz ardı etmediğimiz sürece problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Tabi burada bakın S and P ve e, diğer endekslerin de performanslarına dikkat etmeniz lazım. E, seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya kadar geri çekilme gözlemlemiştik. Evergrande krizi sebebiyle bu geri çekilmeler gözlemlenmişti. Bütün dünyada bir kez daha konut krizi patlayacak olursa şunu da hatırlatmış olayım. E, iki bin yirmi yılında konut e, sektörüyle alakalı olarak Kanada ve Avustralya'nın iki bin sekizdeki Amerika'ya benzer bir görüntü çizdiğinden bahsetmiştim. Türkiye'nin yine benzer bir şekilde bu, bu e, yönde ilerlediğini söylememiz mümkün. Bununla beraber Amerika son zamanlarda ikinci el konut fiyatlarında çok ciddi bir patlama yaşıyor. Bakın tüm bunlar birleştiğinde Evergrande gibi konut piyasasının öncülerinden olan bir şirketin, üç yüz milyar dolar borcu olan bir şirketin bu şekilde kriz yarattığını düşünecek olursanız bütün dünyada sarsıntı yaratacak bir görüntü oluşturur. Bu sebeple şu anda bir miktar pozitiflik çıkarılmış durumda. Ancak bu pozitifliğin ne kadar süreceği konusu tartışmalı. Şu andaki görüntüye baktığımızda DAX tarafında da geri çekilmeler tepki alımlarıyla karşılaştı. Ancak karşılaşmış olduğumuz tepki alımlarının ne kadar e, genişleyeceği konusu hala çözülebilmiş değil. Bu sebeple e, on beş bin beş yüz elli seviyesi, on beş bin altı yüz yirmi seviyesi tepki alımlarında hedeflenebilir. Ancak Evergrande krizinin çözülmediğini unutmamakta fayda var diyoruz. Şimdi Euro dolar tarafında peki Fed'in etkisi ne olabilir? Buna da bir değinelim. Ardından Türk lirasına geçelim. Euro dolar tarafındaki etkilere baktığımızda geri çekilmeler bir on yedinin altına güçlü bir şekilde derinleşemiyor. Piyasa hala Euro ve dolar pozisyonları ile alakalı beklentilerini e, net bir şekilde güncellemedi. Hala dolar tarafında daha yoğun tabii ki. Dolar long pozisyonlar daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Euro short pozisyonlar yoğun bir şekilde devam ediyor. bir on yedi on iki seviyesinin altına bir on altı seksen beş ve bir on altı otuz kademelerine doğru e, ciddi bir derinleşme e, göremiyoruz. E, bu sebeple de mümkün olduğunca tepki alımlarının gerçekleşmesi esnasında, şu anki yükseliş e, esnasında bir on yedi yetmiş beşin aşılma ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Fed'in güvercin bir tavır sergilemesi e, durumunda e, tabii ki bir on yedi yetmiş beş rahatlıkla hedeflenebilir. Ardından bir on sekiz otuza doğru genişleme gözlemleyebiliriz. Bunu göz ardı etmeyelim. Bunu e, mümkün olduğunca masada tutalım. Satış fırsatı yaratacak. Bakın e, bu görüntü satış fırsatı yaratacak yükselişler. Ancak e, Mümkün olduğunca satış fırsatı yaratırken biz eğer trade içerisinde, intraday gün içerisindeki trade'lerimizde yükselişleri değerlendireceksek e, maalesef bir on yedi yetmiş beşten de e, satışın gelebileceğini, bir on sekiz otuzdan da satışın gelebileceğini e, değerlendirmemiz, biliyor olmamız gerekiyor. Bunu doğru analiz etmemiz gerekiyor. Şimdi e, dolar T L tarafına bakacak olursak aslında en problemli e, ola, olabilecek olan, en fazla sorun yaşayabilecek olan birim Türk lirası. Şimdi burada iki konuyu da bir arada tutmamız lazım. Fed'i bugün için, Merkez Bankası'nı yarın için çok daha dikkatli ve tedbirli bir şekilde masada tutmamız lazım. Bakın, Fed varlık alım hızını düşürürse ya da düşürme e, ihtimalinin yakın olduğundan bahsederse Türk lirasında kayıp yaşanır. Neden? Çünkü swap anlaşmalarının haricindeki zaten net rezervlerimizde büyük bir problem var. Bununla beraber Türkiye'nin, Brezilya'nın, Arjantin'in, Meksika'nın, Güney Afrika'nın, Polonya'nın, gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin ve gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının varlık alım hızının düşürülmesine e, yeterli güçle karşılık verebileceğini düşünmüyoruz. Uzun yıllardır bu böyle. Uzun yıllardır böyle olduğu için de Türkiye'deki görüntümüze baktığımızda sekiz seksenin üzerine taşınabilecek olan bir dolar kurundan bahsetmemiz de mümkün. Şunu tekrar belirtelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası şu anda doğru, bu ana kadar doğru hamleler yapmıştı. Ancak Fed'e müdahale etme olasılığı söz konusu değil. Fed'in yapacağı açıklamalar ve Fed'in stratejilerine karşı bir müdahale gerçekleştirebilecek durumda değiliz. Nasıl yapabilirdik? Rezervlerimiz çok daha kuvvetli olurdu. Nasıl yapabilirdik? Cari fazla veriyor olurduk. Nasıl yapabilirdik? Ticaret fazlası e, ülkede döviz girdisini arttıracak şekilde, kullanılabilir şekilde ilerleyebilirdi. O zaman yapabilirdik. Yani enflasyonla alakalı problemimiz olmazdı. Dolarizasyonla alakalı problemimiz olmazdı. O zaman biz derdik ki e, güçlü bir şekilde büyüme gerçekleştiriyoruz. Zaten e, enflasyonumuz kuvvetli, e, dolarizasyonda problemimiz yok. O zaman biz de derdik ki varlık alım hızındaki bir değişim bizi çok da etkilemez. Nasıl ki Euro tarafında bunu söylüyorsak, e, çok büyük bir oranda etkilemesini beklemiyorsak baskı yaratacaktır kesinlikle ama büyük oranda olmayacaktır diyorsak Türkiye'de de aynı şeyi söyleyebilirdik. Ama maalesef o konumda değiliz.
Bu arada Mustafa Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası peki ne yapacak? Bakın Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin beklentilerine baktığınızda H S B C dışında diğer bütün kurumların faiz oranını sabit tutacağını düşündüğünü görüyoruz. H S B C bir düşüş bekliyor. E, faiz artışıyla alakalı olarak açıkçası siyasi baskılar geleceği için ve enflasyonda da zaten e, Ekim ayından itibaren bir düşüş beklendiği için e, bir faiz artışı gerçekleştirmek doğru olmayabilir. Tekrar söylüyorum, bu beklentilerden dolayı, bakın reel bir görüntüden bahsetmiyorum. Yoksa Türkiye'deki toplumun hissettiği enflasyon ile açıklanan enflasyon aynı değil. Bu sebeple piyasa katılımcısı ve e, tasarruf sahipleri dolar talebi oluşturmaya devam ediyor. Türk lirasını satmaya devam ediyor. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Aşırı alım bölgesinden dolar kuru bir miktar geri çekilme gösterse dahi, Fed'in açıklamalarında güvercin bir tavır olsa dahi sekiz elli altı seviyesi öncelikle hedeflenecek. Tabii ki bu seviyenin altına görülecek sarkmalar Merkez Bankası'nın kararı ile beraber de alım fırsatına dönüşebilir. İki konuyu da çok dikkatli takip etmek lazım. Varlık alım sinyalini eğer doğru yönde verirlerse, beklenen yönde verirlerse Fed tarafında Türk lirası zaten maalesef ciddi kayıplarla karşılaşmış olacak. Biz de sekiz yetmişi öncelikle, daha sonra sekiz yetmiş beşi, ondan sonrasında sekiz sekseni hedefliyor olacağız. Şimdi dönüp bakıyoruz hemen petrol tarafına. Evergrande krizi petrol tarafında da çok etkili olmuştu biliyorsunuz. Geri çekilmelere sebebiyet vermişti. Evergrande'nin dün ödeme yaptığının açıklanmasıyla beraber petrol de yükseliş göstermeye başladı. Bugün stok verileri açıklanacak. Geçtiğimiz haftaya kıyasla stok azalışının e, azalması bekleniyor. Bu sebeple e, dikkatli olmakta fayda var. Yukarı yönlü bir hareketin e, görüldüğünü ve bunun da devam etme olasılığının kuvvetli olduğunu şu an için söylememiz mümkün. Evergrande krizi tekrar baş gösterirse ya da e, panik tekrarlanırsa tabii ki yetmiş yetmişi daha sonra yetmiş doları hedefleyebiliriz. Ama mevcut şartlar altında görüntümüze baktığımızda e, önemli ölçüde yetmiş iki on beşin ve yetmiş üç otuzun hedefleneceği görüntü oluştu diyebiliriz. Stok azalışı da bunu desteklerse yetmiş üç otuz rahatlıkla hedeflenebilir bir konuma gelecektir. Şimdi kripto paralarla alakalı olarak sizlere e, dün e, Türkiye saatiyle on dokuzdaki e, S E C Başkanı'nın açıklamalarını dikkatle takip edin demiştik. E, gördüğümüz kadarıyla kendisinin yaptığı açıklamalarda altı yedi bin tane coin'in e, varlığını sürdürememe ihtimalinin kuvvetli olduğunu söylüyoruz. E, kendisi bu yönde açıklama yaptı. Bizim de düşüncemiz, aslında bizim düşüncemiz ondan çok daha fazlası ama kendisi belki iyimser yaklaşmış olabilir. E, açıkçası dürüst davranmak gerekirse dokuz bin on bin tane coin'in e, en kötü ihtimalle sekiz binden fazlasının yok olması gerekiyor. E, sürdürememesi gerekiyor varlığını. Onu söyleyebilirim. Doğal olarak bu görüntünün de bir volatilite yarattığını, güvensizlik yarattığını kendisi de belirtiyor. Bu sebeple de dün düşüş görmüştük. Tabii ki Evergrande krizinin çözülebilir, çözülebilecek olduğuna yönelik sinyaller e, ve aynı zamanda S E C Başkanı'nın bu açıklamalarının içerisinde bir taraftan e, kripto para piyasasını de- destekleyecek e, olduğuna yönelik de e, vermiş olduğu sinyaller e, bugün için yukarı yönlü bir başlangıca sebebiyet verdi. kırk dört bin üç yüz yetmiş beşi hedefleyeceğimiz bir görüntü oluşmuş durumda. Tabii ki Bitcoin için bundan bahsederken biz Ethereum tarafını da göz ardı etmememiz lazım. Ortada sonuç itibariyle bütün dünyada yaşanabilecek olan bir kriz var ve bu krizin içerisinde de en riskli varlıklar kripto paralar. Buradan çıkış gösterilmesi gayet normal. E, ve bu e, normal görüntünün içerisinde üç bin doların altına sarkma görmüştük. Biz iki bin sekiz yüz ve iki bin beş yüz dolara doğru derinleşme devam edebilir demiştik. Beklediğimiz fiyatlama gerçekleşti. Tepki alımıyla karşılaşıyoruz şu anda. Bu tepki alımının da üç bin iki yüz doları hedefleme olasılığı oldukça kuvvetli diyebiliriz. Daha önce önerilerde bulunduğumuz Cardano tarafında da yine iki, iki doların üstünde tutunmaya devam ediyoruz. Bu olumlu bir gelişme. Algorand tarafına baktığımızda e, görmüş olduğunuz gibi bir yetmiş beşe yakınız. E, negatif diyemeyeceğimiz ama e, hala olumlu ilerleyemediğimizi de söyleyebileceğimiz bir görüntü. E, biliyorsunuz şurada e, yaptığımız yükselişin temel sebebi Algorand altyapısını e, El Salvador'un kullanacak olmasından kaynaklıydı. Ee, akabinde El Salvador, Salvador'da tepkilerin büyümesiyle beraber bir miktar geri çekilme gözlemlemiştik. Ancak hala mevcut şartlarımızı koruyoruz. bir yetmiş beş çevresinde tutunuyorsak iki doların aşılma ihtimali kuvvetli diyebiliriz. Uniswap tarafına baktığınızda E, yine önerilerimizden uzun vadede tutulması gereken e, kripto birimlerinden bir tanesi e, Uniswap'ta. Burada da gördüğünüz gibi kesişmeye doğru gidiyoruz. Tehlike çanları çalıyor. yirmi dört doların üstüne taşınamazsak e, kısa bir süre içerisinde, bu hafta içerisinde, e, yani gelecek hafta başlamadan önce en azından e, yüksek ihtimalle burada kesişmeyi göreceğiz ve e, Uniswap tarafında orta vadeli düşüş beklentileri daha ön planda kalacak. Bu bir miktar problem yaratıyor. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Şimdi sanıyorum herhangi bir yanıtlamadığımız ya da değinmediğimiz konu başlığı kalmadı. Ee, mümkün olduğunca sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Bugün e, Fed, Fed'in açıklamalarını akşam saatlerinde saat dokuzda faiz kararı var. dokuz otuzda da e, Powell'ın konuşması gerçekleşecek. Bunu çok çok dikkatli bir şekilde takip edelim lütfen. Mümkün olduğunca anlattıklarımızı uygulamaya çalışalım lütfen. E, ve günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı daha fazla konuştuk.